Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Seferilikte kazaya kalan 4 rekatlik namazlar, ikamet halindeyken kaza edilecekse 2 rekat olarak kılınır. Aynı mana üzere, eğer kişi seferi iken kılacağı namazın ilk teşehhüdünü terk etse veya ilk 2 rekatta kıraati terk etse namazı sahih olmaz. Malikilere göre seferilikte namazı kısaltmak müekket sünnettir. Şafii ve Hanbelilere göre ise bu bir ruhsattır ve kişi muhayyerdir. Seferi kimse bir beldede 15 gün ve daha fazla kalmaya niyet ederse mukim, 15 günden daha az kalmaya niyet ederse seferi olur. Hanefilerdeki 15 gün olan seferilik süre sınırı, Şafii ve Malikilerde 4 gün, Hanbelilerde 4 günden fazla veya 20 vakitten fazladır. Yani bir Şafii bir yerde 4 gün kalmaya niyet ederse mukim olur. Namaz cemaatle kılındığında mukim seferiye, seferi ise mukime uyabilir. Mukim seferiye uyduğunda lahik hükmü giyer. Seferi ise mukime uyduğunda namazı imamla tam olarak kılar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.